Kontrol etti. Bizler de saatimizi kontrol ediyoruz. Çalacak düdükle karşılaşma başlayacak. Çalan düdük karşılaşma başlıyor. Her iki takıma da başarılar dileriz. Da serbest vuruş kullanıldı. Ön kale direğine doğru Debola. Seken top son anda kaleci bakıyorum Hasan ama bir faul var diyor. Maçın hakemi Savaş Tilki ilk tehlikeli atakta, ilk tehlikeli pozisyon. Uzun bir taç atışı kullandı Tunç. Sekti top. Hamis uzaklaştırıyor. Abbas. Sol kanatta tehlikeli bir atak olabilir. Akın aldı topu. Ortası savunmadan döndü. Bir kez daha Akın. Esin sekti top. Boş boşuna kaldı.
Tehlike.
Musa vurdu. Top dışarıya gidiyor. Üst kale direğinden top dışarıya gidiyor. Musa Büyük için büyük bir pozisyon ancak bu önemli pozisyonu iyi değerlendiremedi.
Pas yapma, orta yapma şansı vermiyor.
Tehlikeli bir ayak. Debola yerde serbest vuruş ve maçın ilk sarı kartı çıkıyor. Tunç sarı kart görüyor. Maç yönünü aldı. Yerde kaldı. Faul. Serhan gönderdi. Esin yerde kaldı, faul. Topa müdahalesini yaptı Esin. Ancak Çağan'ın hareketiyle yerde kaldı. Bir serbest vuruş kararı veriyor. Savaş Tilki dakikalar. Batshi vuracak. Batshi vuruşunu yaptı. Savunmadan sekiyor. Bayrak da kalktı pozisyonda. Esin sağ kanatta bir boşluk var şimdi. Tunç şöyle bir baktı ceza sahasına, yapmadı ortasını, ikinci pozisyon şimdi ortasını yaptı. Esin dönerek vurdu. Top dışarıya gidiyor. Mustafa aldı topu, bıraktı. Sıyrıldı Debola. Serhan ondan da sıyrıldı ceza sahasına, yaptı ortasını, son anda yatarak kontrol eden kaleci ve Savaş Tilki ilk kırk beş dakikanın son düdüğünü çalıyor.
Bitirdi.
Lefkoşa Şehit Hüseyin Ruso Stadında ilk kırk beş dakikada zevksiz bir mücadele izledik. Zevksiz ve golsüz mücadelenin sonunda iki takım soyunma odasına sıfır sıfırlık eşitlikle gidiyor. Savaş Tilki yardımcılarına baktı ve ikinci kırk beş dakikayı başlatıyor. Uzun bir taç kullanıldı. Sekti Ertan. Kaleye sert vurdu.
Çok güzel bir
Top dışarıda. Sağ kanattan gelişiyor Çetinkaya atağı. Ceza sahasına doğru baktı Ertan. Ara pası. Yine araya Çağan giriyor. Serhan'la devam ediyor atak. Yine tercih Ertan. Ertan orta şansı buldu, yapmadı. Çalımını attı. Ceza sahasına girdi. Kaleye doğru savunmaya çarptı sonrasında. Kaleci Ufuk ve topu dışarıya gönderiyor. altmışıncı dakika oynanıyor. Taç.
Küçük Kaymaklı futbolcusu Yasin yerde yatıyor. Köşe vuruşu hazırlığı. Topun arkasında Batshi var. Ceza sahasına baktı. Havalandırdı topu ceza sahasına doğru. Yine Çağan. Akın kaleye doğru. Top dışarıda.
Harika bir şut, harika bir şut.
Çok az farkla top dışarıya gidiyor.
İlk hamlesini yapıyor.
Hamis bıraktı. Akın. Mehmet. Mehmet. Kendisi gidebilir.
Çok geç kaldı.
Mehmet kendisi gidebilir. Bıraktı şimdi sağ kanada. Tehlikeli bir pozisyon. Yasin ortasını yaptı. Gol pozisyonu ve gol!
Gol.
Beklenmedik bir anda. Ertaç arka kale direğinde. Hemen hemen oyunda olmayan Ertaç. Golü yapan Ertaç oluyor. Dakika yetmiş altı. Gol Ertaç ve Küçük Kaymaklı bir sıfır öne geçiyor. İlk kez bu, bu denli etkili geldi. Küçük Kaymaklı Çetinkaya kalesine ve golü buluyor. Sağ kanattan gelişen atak. Yasin yaptı ortasını. Arka kale direğinde bomboş kalan isim Ertaç golü yapıyor ve skorda bir sıfır öne geçiyor Küçük Kaymaklı.
Kaymaklı coşkunu koyuyor. Ama sürede daralıyor. dokuz dakika kaldı.
Serkan açılan top. Sekti top bir anda boşta kaldı. Kaleci çıktı, uzaklaştırdı ama düdük geldi.
Bu kırmızı kart. Bu kırmızı kart.
Öncesinde sarı kart çıkarıyor. Abbas'a sarı kart çıkardı.
Bu net bir kırmızı kart.
Ancak Ertaç tabii ki savunma arkasına sarktığı anda kaleciyle karşı karşıya kalırdı. Bu pozisyonda Savaş Tilki kırmızı kartını kullanmadı. Sarı kart kullanıyor. Ertaç geldi. Sert vurdu ama dışarıya atıyor. Serkan. Serkan gidiyor. Serkan bıraktı. Akın dönemedi. Boşta kalan top bir türlü uzaklaştıramadı savunma ama şimdi Mehmet'le çıkıyor bir kontratak. Ertaç var sol kanatta. Ertaç'a da gidiyor. Kendisi gidiyor. Mehmet gole gidiyor. Kaleci kalesinden çıktı. Mehmet gole gidiyor. Kaleciye sıyrıldı, yerde kaldı. Gol pozisyonu son anda Hüseyin. Ama kart çıkacak az önce. Hasan çıktı kalesinden. Mehmet kaygısız yerde kaldı. Avantaja bıraktı, oynattı Savaş Tilki. Ama Hüseyin topu dışarıya gönderdikten sonra Savaş Tilki döndü. Bu avantajdan sonra serbest vuruş dedi. Ne çıkacak şimdi Savaş Tilki'den kart olarak? Beklenti var, merak konusu.
Bence kırmızı çıkacak.
Savaş Tilki'nin kartı bekleniyor. Çekti Hasan'ı yanına. Gözler Savaş Tilki'de, tüm futbolcular orada ve kırmızı kartını çıkarıyor. Bu kez affetmiyor Savaş Tilki ve Hasan kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Doğru bir kart.
Yani bu doğru, Abbas'ınki yanlış. O da kırmızı karttı.
Uzatma dakikaları oynanıyor. bir sıfır önde Küçük Kaymaklı. yetmiş beşinci dakikada Ertaç'ın kafa golüyle bir sıfır öne geçmişti sonrasında. Hasan da kırmızı kart görüyor. Ters bir vuruş Ufuk'tan. Şimdi ceza sahasına doğru Mustafa gol pozisyonu. Mustafa vuracak, bıraktı. Gol pozisyonu Ertaç için çok kolay ve gol. Mustafa bıraktı, Ertaç yaptı. Skor iki sıfır oldu. Küçük Kaymaklı artık üç puanı cebine koyuyor. Mustafa'nın pası, Ertaç'ın bitirici vuruşu ve skor iki sıfır oldu. Küçük Kaymaklı doksan artı dördüncü dakikada skoru iki sıfıra getiriyor. Çetinkaya karşısında, lider karşısında yine kazanacak Küçük Kaymaklı. Ligin ikinci devresinin ilk karşılaşması lider karşısında, Çetinkaya karşısında farkı ikiye çıkarıyor. Skoru iki sıfır yapıyor Küçük Kaymaklı. Uzun oynadı. Savaş Tilki elini havaya kaldırıyor ve maçın son düdüğünü çalıyor. Bu önemli karşılaşmayı Küçük Kaymaklı kazanıyor. Küçük Kaymaklı Çetinkaya'yı iki sıfır mağlup ediyor ve haftayı üç puanla kapatan taraf Küçük Kaymaklı oluyor.